Oynuyorum.
Şimdi Efil ne yapmamız gerekiyor? Aa, bak şurada bir yer var. Yap bakayım orayı. Evet, şu anda Efil Hanım gidiyor. Evet, Efil Hanım şu anda buraya sığınıyor.
Hadi bana ver, bana ver.
Yarın bırakacağız, tamam mı? Ama şimdi değil. Ne oluyor? Aa bak, çiçek açtı. Aa, çok güzel.
Ama ben.
Tamam. Aa, çok güzelmiş. Allah düştü. Sen de düştü. Aa, bir daha düştüm. Allah Allah. <laughs> Tamam, ben geçtim. Hadi gel. Ay, bir daha düştüm.
Ya.
Tamam, geldim senin için. Oğlum ben yanlışlıkla ya burayı. Evet, Efe şu anda evet. <laughs> Oğlum kafayı yedik. Aa, bunu kırıyorum. Kıramadım. Ay, Efil geçti, sıra bende. Aa, ya. Ne korkuyorsun kızım? <gasps> Diyor orada. Aa, bir dakika. Evet, yarışmacımız Yaşar şu anda yapıyor. Şu an hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış. Ver, ben sana yaparım. Ya, şimdi let's... Ay, bir dakika, biraz daha olmaz öyle, olmaz. Evet, yarışmacımız Efe sallanıyor ama yanlış yere bakıyor. Biraz daha çıktı. Umarım benim üstüme atlamasın bir de. Şu an daha fazla yapıyor ama daha da çıktı. Maymun musun sen? Şu an hazırlanıyor ama ikide bir mükemmel bir atlayış. Oğlum böcek falan var orada. Ben oraya gitmem Efe, ben böceklerden korkuyorum. Hadi gel. Aa, böcek. Gel. Böcek. Aa, geliyor. <laughs> Gelme. Git. Git. Ya git başka yere ya. Ya başka yere gitsene. Böcek mi? Böcekten mi kaçıyor? O bizden. Ne yaptın? Aa, benim ama. Yes. Evet, gelme gelme bu şu. <laughs> Nasıl çıkıyor? Nasıl? <gasps> Yoruldu <laughs> değil mi? Evet, sen maymun musun sen? Aa, bir dakika, bir şey buldum. Hayda, senin gelmen gerekiyor değil mi? Oo, şimdi işimiz zorlaştı aha. Uy. Evet, yarışmacımız Efil hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış. Evet, şu anda Efil Hanım ne yapıyorsunuz? Suluyor musunuz? Ne oluyor be? Efe at o zaman istersen. Aa, elma çıktı.
Aman.
Abi bir dakika, ne yapacağız? Elmayı mı? Ne yapacağız? Ne yapacağım ben oraya? Aa, kıracakmışız.
Bu bana iyi.
Kırıl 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 ağaç kırıl. Ya ağaçlara yazık oluyor ama ya. Onlar biz nefes almamızı sağlıyor. Whee! Ağaç.
Yapmadı ya. Tütü.
Aa, strike'ı verecek. Koş koş. Galiba strike'ı ver. Aa. Aa, ben bunu yemeyeceğim. Bana ne? Kızım niye atıyorsun elmayı?
Vay. Ay.
Ver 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 bir dakika. Niye olmuyor?
Yine.
Allah oğlum elma yerinden atıyor. Oğlum Allah Allah. Bana buraya senin girmen gerekiyor. Efe ne yapıyorsun? Çöplerle mi savaşıyorsun? Ay tamam.
Evet.
Ne yaptın? Aa, gene benim gelmem gerekiyor. Ha bak elma bilmem ne bilmem ne bilmem ne gerekiyormuş.
Hayır, dondurma havuç.
We know they're toxic, but the animals don't eat them.
Oğlum dondurma ne alaka ya?
Pretty sure.
Bir şey elma.
Aa ana elma gitti.
Bu ne?
Oğlum bil kızım.
Aa.
Vallahi oğlum kelebek de kaçıyor orada uçuşuyor.
<laughs>
Uçacaksın yapıyor kelebek. Evet sen oraya sula, ben de şu elmayı bulmaya gidiyorum. Ya, yaramaz elma. Pislik neredesin? Aa oradaymış. Oğlum elma niye orada ya? Bak oğlum çiçek istersen uzaya kadar gitsin istersen. Hatta Amerika'ya kadar gider lan. Ay pardon genel lan dedim. Vallahi arkadaşlar bazen unutuyorum, kusura bakmayın ya siz de.
Ana, ben neden böyle demiyorum?
Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ben size.
Alright, so she's suffering from toxicity.
Arkadaşlar aranızda Türkiye'de bu oyunu oynayanlar var mı arkadaşlar?
Hey, did that taste nice, Sarah?
Ben pek de bilmiyorum. Efe bir daha düştü bu arada. Ben bir de ben tırmanmaya gidelim.
Yaptım.
Sarmaşık bir de diye tırmanıyorlar. Oğlum ben takıldım. Spor mu yapıyorum? Aa tamam yaptım. Aa Efe gel sen buraya gel. Kızım ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Ben buraya geldim. Aa Efe niye böceklerin olduğu yere sıçrıyorsun? Bu neydi be?
There's no trace of wildlife berries.
Evet popişin gözüktü o. Evet değil mi? Aa dondur. Abi şu oyunda dondurma. Abi şu oyunda dinozorlar neden dondurma ya? Yani bir muz falan olur, havuç. Ama havuç zaten var yani, mandalina olur, elma olur, portakal olur.
These are die
Yani niye maydanoz olur?
Bitti bitti.
Ne bağırıyorsun? Tavşan, tavşan gel buraya tavşan. Tavşan, tavşan gel, bunu akşam yemeğini yeriz.
Tavşan.
Aa, evet buraya ya şuraya. Evet sen niye çöplerin arasına girip girip duruyorsun? Atla. Evet şu anda. Aa, havuç. Aa bundan da havuç çıktı. Oo. Koş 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 koşmazsan aa, tavşanların içinden geçiyor. <laughs> Dikkatli ol sakın tavşanlara vereyim deme. Hop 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 hop. Aa iyileştirdik. Aa Helping Hands. Yeni kupa kazandık. Uy uy şimdi ben.
I'm impressed, Dr.
It's okay.
Sattler. She's looking right as rain again.
Aa! Bir dakika. Ne oldu şu an? Trike bir dakika bir dakika ne oldu?
Speaking of which, we should get back to the before a storm catches us.
Şu an yes! Evet! Yes! Trike olduk!
Ben öyle.
Bir dakika bekle. Ne yapmam gerekiyor? Arkadaşlar şu anda trike olduk.
Ama ben
Çıldırıyorum şu an. Bir dakika bekle. Tamam sen de yapacağım söz. Şimdi bunları kırmamız gerekiyor. Şimdi sıra burada. Aa fosil kemik buldu. <laughs> Dur sen de o bekle. Şurayı kıralım. Aa sen de ol.
Abi bu trike olmuşu ben çok seviyorum.
There should be another car parked in the compound northeast of here.
Aa sen ol, sen ol. Sen olabilirsin şimdi. Oy hadi gel trike oldun, koş. Efe gel, Efe ama sen beni koruyacaksın.
Not far to the visitor center back somewhere.
Bak şuraya bas. Efe bak karaya basılı tut. Öyle değil, öyle değil. Bak şu turuncu şey görüyor musun? Bak bunu görüyor musun? İşte öyle bak. Efe onu kapatacaksın, onu kapatacaksın. Ver bana, ben yaparım. Efe sen evinden daha bilmiyorsun değil mi? Efe niye kendi karakterini öldürdün?
I don't fancy that balancing on the front.
Evet, aa sen burada mı kalacaksın? Bir dakika, sen gelebiliyor musun?
We better make another way over to her.
Aa gelemiyorsun, bir dakika. Evet çekil çekil bak sen inşallah bak. Ben mesela biraz aa bak düştüm. Boğuldum diye boğuldum. Hadi gel. Aa bir daha. Aa oğlum düştüm. Aa bir şey burada yağmur yağıyor. Hadi baba bir daha düşme. Aa bir dakika. Ha, bunu yapacakmışız. Buna bir daha da olmaz. Evet şu anda buradan gidiyoruz. Ha, şu anda. Bak ne yapayım baba? Şu kızı bir çekil Allah Allah. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Ya baba, bir tane baba olursa seni var ya. Trike da burada boş boş bekliyor abi bizi. Trike bu arada çok güzelmiş yani. Hoş geldiniz.
Right, there isn't a bridge here.
Oğlum ne oluyor ya?
Belki.
Diyor. Bizim bak bir yere bırakalım ama, tamam mı?
Ama ben bunda değildim.
O Trike de buradan geçecek, tamam. Efendim, Trike efendimiz gelebilirsiniz.
Yay.
Trike'cığım.
Yay.
Selam aleyküm.
Burada
Tamam. Ay ben gerçek. Oğlum kim kim oluyor Allah Allah. Hadi devam edelim.
Ah, heck. When that tree fell down, it took out the
Aa buraya kır, buraya kızım, buraya kızım. Gel gel yavrum, gel buraya. Gel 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 buraya, gel buraya. Ver bana, ben yaparım. Bak sakın beni öldürme ha. Beni öldürme. Aa bak gene bir fosil çıktı. Düm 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 düm. Oo. Af şifre. Çekilin yolumdan. Bir Allah. Aa gene şifre. Şu şifre niye bana? Üçgen. Üçgen, kare, üçgen. Yani 745.
What does that do?
Açıl susam açıl. Evet. Şimdi devam ediyoruz kaldığımız yerden.
Epey.
Man, there's supposed to be someone on duty here to release the ladder to that walkway.
Sen de yavaş ol ama Efe. Oğlum.
But Can't blame them for wanting to get out of this weather.
Evet. Oğlum sallanıp sallanıp duruyor. Şöyle geçiyoruz.
And I guess they took the car with them as well.
Evet, şu anda buradan geçiyoruz. Ne yapmam gerekiyor?
We better find ourselves a shortcut, Dr.
Ana sen de şey orada kaldı.
Sattler.
Eli orada kaldı.
Where the crank off the gate winch gone?
Ha! Ne oldu? Niye açılmıyor?
I bet some greedy dino ate it.
Kim gerekiyor? Ha, bir anahtar gibi bir şey gerekiyormuş. Anahtar bulması gerekiyor arkadaşlar.
Once we get past this fence, we'll be back at the visitor center in no time.
Başka bir şey, bir yer var ve galiba burada Trike'ı kurtaracağım ve sonra da burada Trike'a elveda edeceğiz.
Ne?
Yani Trike'ı bırakıp gideceğiz.
Hayır.
Umarım olmaz öyle şey ya. Valla ben bu arada onu çok sevdim. Bulamazsak arkadaşlar, bu arada arkadaşlar bulamazsak videoyu belki kapatırız.
Bir dakika.
Allah Allah, nerede ya?
Ne?
Allah Allah, niye bulamıyorum ya? Arkadaşlar galiba bulamayacağız. Dur bekle, birazcık daha arayalım. En azından oraya çıkıyor ama ben de sadece buraları arayacağım. Aa bir dakika. İttir ittir ittir. İttir ya, ittir ittir. Kızım şunu. Bak bak ana. Evet şu anda ittir ittir. Ha, şöyle yapacakmışız. Aa bir dakika, bu ne? Bak yine ya, Allah Allah. Arkadaşlar valla hiç kusura bakmayın. Valla arkadaşlar kusura bakmayın. Şu anda ya. Oğlum it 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 it. Ben bunu nereye kadar iteceğim ya? Uzaya kadar iterim ben bunu. Ha, bitti. Aa bu arada altınlar fullenecek ha neredeyse. Evet şöyle çöp yeri var. Bak çöp yeri şey yap. Evet orada çöpler var. Onları yapsana.
Nerede çöpler?
Bak şuradan işte. Ver bana. Ben oynuyorum vallahi arkadaşlar. <gasps> Efe istiyor ama ben oynuyorum ha. Nasıl oluyor Efe'ciğim? Gıdıklarım ben seni. Ne çıktı? Aa gel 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 gel. Trike açabileceğiz artık. Hadi gel bakalım. Trike'cığım gel. Buraya koy. Buraya tak bakayım onu, açılacak mı acaba? Koy. Koy bakayım.
Ne çöpler?
Ver bana. Sen bilmiyorsun ya. Evet, üzüldün mü?
Ya.
Çevir çevir çevir. Fış fış kayıkçı. Kayıkçının küreği. Hop hop eder yüreği. Akşamı fincan böreği. Yavrum yesin büyüsün. Aynı bunun gibi olsun. Evet. Aa! Bir fosil bulduk.
This way. We can get to the visitor center through that hole.
Hadi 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 gel. Görüşürüz. Hadi gel.
Biraz bye bye.
Aa ne oldu? Hadi gel. Görüşürüz Strike.
I told you how many times do you need locking mechanism to lock the doors?
Arkadaşlar bence artık burada bırakmayalım da birazcık daha devam edelim, sonra bırakalım.
Sonra da ben geldim.
Item 151 on today's wish list.
Bir şey olmaz efendim, bir şey olmaz fosil.
We have all the problems of a major theme park animal when the computers aren't even on their feet yet.
Ece zaten bir fosil bulduk. Belki o Strike fosilidir. Strike şu an
I've seen your hands and you have a lot of use.
Aa, Elif.
I'm totally unappreciated in my time.
Eli bu arada ne ara geldi?
You know anybody who can network 8 connection machines and debug 2 million lines of code for what I bid for this job?
Bakın. Eli vallahi direkt geldi.
Quiet, all of you.
Diye konuşuyor.
We're approaching the Tyrannosaur paddock.
Ne? Ne diyor ya? Ne diyordu? Bir yere geliyorlar ama. Arkadaşlar.
Remember, viable embryos.
Remember O ne diyor?
They're no use to us if they don't survive. 1.5 million of them species off the island.
Aa, plan kuruyorlar.
7 o'clock, the East Dock.
Ne oldu? Yes! Çak! Mutlu musun? Oğlum altında daha nereye kadar? Oo, %92 yapmışız. No, yok yok Efe'cim. Fosil kimmiş? Aa, soy kaçırdı. Ne oldu? Efe? Abi ne oldu? Üzüldün mü? Aa bak yine buradayız. Tamam arkadaşlar. Yakında devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik burada videomuzu sonlandıralım. Efe bir şeyden üzüldü değil mi Efe'cim? Üzülme, bir şey olmaz. Her neyse arkadaşlar, bu kadar bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Değil mi Efe'cim? Hoşça kalın ve bay bay.